Çalıyor mu?
Çalıyor, çalıyor. Çalıyor, açar herhalde. Ben mi duymuyorum? Bir, bir, bir de sen bak bakayım ya.
E çalıyor.
Ha, a, alo kızım neredesin yavrum? Ee, ba Banulardasın, Banulardasın.
Ha iyi.
Niye böyle nefes nefese kaldın yavrum? Körebe mi oynuyorsunuz? Eşek kadar kız ne körebesi yavrum? E, tamam yavrum, bir Banu'yla görüşebilir miyim çocuğum?
Banu tuvalettedir baba.
Banu tuvalette mi? Ee, tamam o zaman bir babasıyla görüşeyim yavrum. Babasını alayım ben.
Babası uyuyordur, uyuyordur.
Kesin uyuyordur.
Daha erken değil mi yavrum? Ne çabuk uyumuş baba. O zaman tamam çocuğum. Annesiyle bir sesini duyayım ben annesinin.
Komşudadır, komşudadır.
Ay konke ne komşusu? Konkene gitmiş bilemediniz bilemediniz.
Konker. İkinci konker diyecektim efendim. İkinci konker.
Tabii birinci komşu, ikinci konken.
Konker.
Neyse yavrum ben ararım seni. Biz nerede hata yaptık Nurten ya?
Sermetciğim bir şey söyleyeyim mi? Lafın kısası yani. Korkuyla iktidar olmaz. Çocuğunu korkutmayacaksın, o sana güvenecek.
Evet, senden hiç çekinmeyecek.
Güvenecek. Sermetciğim çocuk sana güvenecek.